Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni gelen güncelleme mi diyeyim ne? Herkes, bütün karakterleri kafası büyük. Böyle Frank'in olmuş. Frank küçülmüş. Stu bile Stu'ya ne olmuş? Piper'a bakalım. Arkadaşlar böyle tuhaf. Carl mükemmel olmuş. Ne? Rico çok güzel olmuş. Evet tamam, neyse hazıra basalım. Bu soru işaretleri şeylerinde büyük kafa oluyoruz galiba. Anlamadım tam. Neyse hazırız. Right. Right. He's so perfect. Ne diyorsun lan? Niye knockout? Ne, ben Edgar almışım.
Abi bana baksana.
Edgar'la çok. Ya Talan nerede öldün ya?
İkimize
Süper Talha 10 saniyede öldü. Bekle, öleceğim ben de galiba. <coughs> Tamam bir tane alayım, öyle ölseydim ya. Bizim Willow kaldı sadece.
Aa, niye Edgar aldın?
Yani bilmiyorum. <laughs> Niye Edgar aldım? O gram fikrim yok.
Abi bir oyun bitince bana baksana benim şeyime.
So perfect. Bla bla bla.
Hadi Willow'u kontrol et.
Hadi Willow abi.
Ha, kontrol ediyor. Artık hepsi bizden. Değil.
Ya hayır ya. Fester Naman Patrickso.
Ne diyorlar? Ay baksana bana.
Ben çalıda büyük kafalı Edgar'ım.
Ay baksana bana.
Ya <laughs> oha, Talha'nın sadece kafası gözüküyor.
Benim adım kafa oldu. Gel lan buraya. Bu ne ya? <laughs> Niye benim kafam var sadece? Öldüm.
Yine Willow kaldı sadece. Ya biz çok kötü oynuyoruz bu büyük kafalarla mı ne? Yine yenildik. Yenme ihtimali sıfır zaten.
Bak bir de paylaşacak.
Ya bir de paylanço atıyor. Ya ben niye Edgar aldım ya? Ha, Cihangir diyor gel. Gel Cihangir. Cihangir arkadaşımız da geldi.
Bir de kafaya bak.
Shelly'ninkine bak. Mükemmel Shelly kapı. Ben ne alacağım? Şöyle nani alayım. Yok, Piper nerede?
Ben bir naniye bakacağım.
Piper alacağım ben. Piper'ı bulabilirsem alacağım ha. Hadi hazır.
Hazır da bu ne?
Hadi.
Abi benim saçıma baksana.
Evet arkadaşlar, maça geçiyoruz. Maça geçiyoruz.
Ayak.
Maça geçiyoruz.
Ya ağladık ağladık. Geçmiyoruz.
Maça geçemiyoruz. 3 4. Hadi artık be gir. 4. Ya kim çıktı ya?
Hadi.
Allah Allah yazmış birisi. It's so perfect.
Hadi. Hadi ya git.
Blah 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 blah. Hadi ya artık hazıra bas. Abi nasıl dünyada yani şu an knockout oynayan 5 kişi olabiliyor? Kim çıkıyor ya?
Hadi.
Attım, bu çıkıyor. Niye burada doğduk? Mahmut Hamza.
Tike baksana.
Mahmut Hamza'ya istek atacağım net.
Tike baksana.
Mahmut Hamza çok güzel.
Oğlum bana bak. Lan Tiki kafası gözüküyor.
Öldük. Çok mükemmel oynuyorduk.
Harbi. Hop abi ben kafa adamı. Ara vız vız.
Ya ta ölme ya. Nani'sin. Alırsın ikisini de çok kolay.
Ay ben robot vız vızım.
Ya robot buz buz ne ya?
<laughs>
Hadi. Ne yapıyorsun? Niye oradan ulti attın? Tala iyi misin ya?
İyiyim.
Niye uzaktan ulti atıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok komik.
Ben öleceğim. Eyvahlar olsun. Öldüm.
Ya Tala bir de dislike yedin ya.
<laughs> Sizler atıyormuş.
Ya bak Tala nişan al nişan.
Al sana nişan.
Oto basma. Oto basma deyip benim bas. Keşke ben basmam hiç oto.
Evet.
He's so perfect.
Ya.
Ne oldu, öldüm mü yine?
Mortis yüzünden.
Ben yenileceğim bu arada.
Koca kafalı pay.
Abi ne yapacağım? Adamlar çok güçlü.
Oğlum elin yok. Elin yok lan.
Hayır, çok yanlış yere düştük.
Evet, doğru bir yere düştü.
Hayır. Ya Tala hoş ya.
Tamam.
Hoş.
<laughs>
Ya Tala hep senin yüzünden ya.
Neyse arkadaşlar, videoyu kapatıyoruz.
Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bye.
Çok kötü oynadık. Büyük kafalar yüzünden. Neyse hadi görüşürüz.
Bye.